Merhabalar, evde üç malzeme ile yapabileceğimiz iki dakikalık buz gibi her gün içmelere doyamayacağımız soğuk kahve yapıyoruz. Bir kaşık granül kahve, bir kaşık şeker atıyorum. Biraz su. Daha sonrasında çırpıyorum. Bunu kavanoz kapağını kapatıp da çırptığım oluyor. Blender'la da çırptığım çok oluyor. Çırptıktan sonra çırpıyorum, çırpıyorum, çırpıyorum. Hızlıca çırpıyorum. Burada görüyorsunuz katılaşmaya başladı. Daha katı olmasını istemiyorum. Benim için bu seviye yeterli. Tam yaptığım gibi. Şimdi soğuk sütümü ekliyorum. Yarıdan biraz eklesek bardağımıza göre yeterli olacaktır. İsteğe bağlı, isteğe göre buz. Şimdi kahvemizi eklemeye başlıyoruz. Tam bir tatlı kaşığı kahve ile bir tatlı kaşığı şeker ölçüsünde böyle büyük bir bardak kahve elde etmiş olacaksınız. Deneyenlere afiyet olsun.